Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ben ne oynuyorum? E, pes iki bin yirmi bir oynuyorum. Evet, pes iki bin yirmi birde bu hafta yine My Club'de top açılımlarını yapacağız. Daha sonra bir online maç yapmayı düşünüyorum. Ve en son yine Analig'de e, kendi takımımla Süper Lig'de e, mücadele ediyorduk. Onu yapacağız. Evet, şuradan öncelikle kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Şimdi hemen My Kulübümüze girelim şuradan. Evet, My Kulübümüze girdik. Bu haftaki e, evet hemen günlük ödülümüzü alalım şuradan. Bu hafta e, ödüllerimiz, güzel ödüllerimiz var. Evet, üç yüz My Club Point veriyordu e, pes. Şimdi burada bayağı bir e, ödüller var. Ödüller derken futbolcular var ama e, Paris'ten e, şurada e, karışık olan bir yer var. Öncelikle buradan bir açmak istiyorum. Daha sonrasında Paris'e gideceğim. Şimdi buradan İngiltere mi? Sanırsam İngiltere'ye gittik. Öyle gördüm. Evet, Chelsea. Chelsea'den kim bu? Hadi iyi birisi olsun. yedi numara Chelsea'den Kante. Güzel. Güzel bir oyuncu geldi, evet. doksan birlik güzel orta saha oyuncusu. Başlangıç için doksan bir bayağı yüksek bir derece. Burada farklı oyuncular var fakat buradan almayacağım. Evet, bunlar Asya oyuncuları burada. Evet, en güzeli burası Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain'den Neymar, Mbappe var. İkisinden, hatta ikisini çıkarabilirsek mükemmel olur. Bakalım. Evet, şimdi Fransa'ya gittik haliyle. Hadi, kim bu? Neymar olsun. yirmi numara kim? Kurzawa. Bu kim ya? Bu kim ya? Kurzawa. Sol bekmiş. Sol bek ihtiyacım yok. Sol bekte gayet iyi oyuncularım var. Tekrar bir kez daha açalım buradan. Hadi. Mbappe ya da Neymar. Hangisi gelecek? Hadi ikisinden birini istiyorum. Kim bu? beş numara. Marquinhos. Defansif orta saha, o da güzel. Bu da güzel, güzel, güzel. Evet, aynen bu da iyi. Başlangıç için doksan gayet iyi bir derece. Güzel. Defansif orta saham yoktu açıkçası. Tam bir defansif orta saha. Burada yirmi beş bin G P'lik bir e, açılış yeri var. yirmi beş bin G P yüzde otuzmuş. Bakalım kim çıkacak. İyi bir çıkar da kullanırız. Zaten iyi çıkmazsa da pek çıkmıyor ama D P antrenörü yaparız. İtalya'ya gittik.
Ya altın çıktı. Roma'dan Mkhitaryan diyor, bunu bir antrenör yaparız artık. Evet, şimdi tekrar bir kez daha Paris'ten açılış yapıyorum. Hadi bu kez iyi birisi gelsin. Neymar'ı da Mbappe'yi istiyorum. Hadi. Kim bu? on numara. on numara. Neymar. Neymar. Evet, istediğim oyuncuyu çıkarttım. Neymar. Başlangıç seviyesi doksan üç, gayet güzel. Evet, Neymar'ı çıkarttık. Şimdi başka şu an için evet açılış şeyimiz kalmadı, ödülümüz. Evet, tekrar bu hafta şey vardı. Efsane ve Süperstar bilgisayara karşı maç vardı. Onları yapınca efsane oyuncular veriyordu. Onları yaptım. Şimdi buradan iki tane efsane oyuncu açma şansımız var. Onları bir açalım. Bakalım nasıl bir oyuncular gelecek. Evet. Altın dünya dönüyor efsane futbolcu için. Geliyor. Efsane bir futbolcu geliyor. Kim geliyor? Siyah. Kim bu? Deco. Çok da lazım olan. Evet, Deco. Dursun bakalım şimdilik. Daha sonra belki bir pantolon yaparım. Evet, tekrar dönüyor Altın Dünya. Altın Dünya efsane futbolcu için dönüyor. Kim geliyor efsane? Kim bu? Aynı oyuncu olmasın. Rummenigge. Evet, Rummenigge. Çok ihtiyacım olan bir futbolcu değil ama Rummenigge bayağı e, fizikli, kalıplı bir forvet. E, iyi bir alternatif olabilir forvetlerime. Şimdi buradan çıkalım artık ve e, online maç için sıralamaya dayalı eşleştirmeye gidelim. Sıralamaya dayalı eşleştirmeden bir online maç yapalım. Bu e, yeni takımımızla bakalım nasıl bir e, performans sergileyeceğiz. Şuradan rakibi bulmasını bekleyelim. Tabii normalde uzun sürüyor ama biz orasını hemen geçelim. Evet, bir rakip bulduk şimdi. Fenerbahçeli bir kardeşimiz denk geldi. Bakalım kadrosu fena bir kadrosu değil. Gayet de iyi aslında bakarsanız. Evet. Şimdi karşılaşmamıza gidiyoruz online maçımıza.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
Evet, Lion Player Spor'la
Perfect high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Eğilbek F C'ymiş ismi. Evet, şimdi şuradan bir kontrollerde yanlış yere bastım.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Formation'ım değişti. Bu hiç iyi olmadı.
It Surely must be.
Ee, neyse şuradan kötü bir pas, kötü bir pas, çok kötü.
This one of the great amphitheatres of the game.
Kötü bir başlangıç yapmayalım. Aldım o topu.
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Aferin Tony Hernandez. Tony Hernandez solda. Hernandez. Hernandez'in pası Thiago. Thiago'nun pası Lukaku.
And already we're underway here.
Lukaku'dan Kante.
Jim, you've played in games of this nature.
Davies. Davies işte sağ kanatta normalde orada
Who can make the difference?
Yeah, N'Golo Kante.
e, Chiesa olmalıydı. Davies de hızlı.
He is only one midfielder, but it often feels like he does the work of two or three.
Davies'ten bir orta, nasıl bir orta? Chiesa olsaydı çok daha güzel olurdu orada. Şimdi hemen ilk fırsatta durdurup formation ayarlamam lazım.
He's got exceptional awareness for danger and the stamina to make sure he can go and, and snuff it out.
Rakibim geçme, gelme çabasında kestim. Şimdi Chiesa.
Exceptional in the tackle.
Chiesa'nın pası rakip aldı.
And when you watch him in the latter parts of a game, ninetieth minute plus.
Rakip etkili geliyor Messi ile. Messi hızlı. Messi. Messi yakalayamıyorum.
And Messi!
Messi! Helal kaleci.
This could fall anywhere.
Helalsin kaleci. Kaleci Rajkovic helalsin. Şimdi ileriye doğru.
Hoists it forward.
Davies. Ondan ortada Maddison. Maddison'dan Kante.
Conte.
Kante'den sola Thiago.
Thiago.
Thiago'dan Lukaku.
Forward it goes. He's made sure that that won't get through.
Lukaku'dan Davies'e doğru. Rakip savunması girdi araya.
And here's Lukaku.
Şimdi tekrar Lukaku ile atak eleştiriyorum. Lukaku'nun pasında Thiago.
Now it's Thiago.
Thiago'dan Kante.
And here's Kante.
Kante'nin pası Lukaku.
Goes for goal!
Lukaku kaleye geliyor.
It's anyone's ball.
Lukaku ve gol.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Ne oldu? Ben nasıl faul yaptım ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Adam benim ayağımın üzerine ayağını uzatıyor.
Cristiano Ronaldo.
Hayret bir şey ya.
Cristiano Ronaldo.
Şimdi rakibim geliyor Ronaldo'yla. Girdim araya. Tekrar rakipte kaldı. Aubameyang'dan önce girdim araya tekrar.
Aubameyang is flagged offside.
Ne oldu? Offside. Güzel. Offside. Offside olmaz, sıkıntı değil. Top bizde demektir. Şimdi Rajkovic'le kullanalım offside atışını. İleri doğru Lukaku'ya doğru.
Oh, he's in, and the shot!
Lukaku. Lukaku ceza sahasına. Lukaku!
Trying.
Yuh Lukaku.
The outcome.
Yuh yani yuh. O gol nasıl kaçar ya? Şimdi Aubameyang'a doğru. Aubameyang'dan önce indirdim.
And it's Lukaku.
Lukaku.
Great strength, too strong for his opponent.
Rakip savunması girdi. Şimdi De Jong. Busquets. Girdim araya tekrar.
Conte.
Kante. Kante'den Ronaldo. Ronaldo'dan Lukaku'ya doğru. Yine rakip girdi araya. Busquets. Şimdi Messi.
And here's Messi.
Messi. Messi hızlı. Messi'nin pası Lukaku.
He's had that put up, goes for goal!
Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Yapma.
He's delivered!
Yapma. Ya biz kaleciye karşı karşıya atamıyoruz.
Thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really committed too.
Yediğimiz gole bak ya. Üç kişinin arasından geçiyor top. Hayret bir şey ya.
That was all very well drilled.
Thiago. Kante. Ronaldo.
Fenerbahce break the deadlock.
Ronaldo da kazandı topu.
Surprise, surprise.
Ronaldo orta ceza sahasına doğru Maddison'dan önce.
He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Rakip savunma. Şimdi top bende tekrar Chiesa. Chiesa. Chiesa.
Chiesa.
Chiesa hızlı. Chiesa.
Oh, that is asking for trouble.
Şimdi rakip kazandı topu.
Chilwell demonstrating fabulous determination.
Girdim araya tekrar. Thiago'dan Lukaku.
He just will not.
Lukaku'dan Ronaldo. Ronaldo'nun şutu.
Cristiano Ronaldo!
Casillas'ın ellerinde kalıyor.
Conte
Şimdi tekrar çıkma eğilimindeyim. Olmuyor. Rakibimize kalıyor sağ ayak Bellerin.
looking crossfield, changing the point of attack.
Bellerin'in pası girdim araya. Şimdi Lukaku. Şimdi Chiesa.
Chiesa.
Chiesa çok hızlı bir oyuncu. Chiesa'yı çok seviyorum. Sağ açıkta harikalar yaratıyor.
Chiesa has a look inside the box.
Chiesa. Chiesa çok hızlı. Rakip yetişemiyor. Chiesa. Chiesa. Chiesa'nın orta cezasına doğru. Ronaldo.
Hits one!
Lukaku.
It's in!
Lukaku.
Uh, he was never
Ve bir bir beraberliği sağlıyoruz Lukaku'yla.
Cristiano Ronaldo.
Şimdi rakibim ilk yarının sonuna doğru galibiyet golü peşinde girdim araya Bastoni.
Decent looking ball.
Boateng. Boateng'den ileriye doğru Chiesa.
Boateng plays it forward.
Chiesa.
Going through.
Chiesa'nın önünde bir boşluk var.
It's a terrific surge down the right.
Chiesa hızlı. Chiesa. Chiesa. Kayarak müdahale. Faul vermedi hakem.
And the whistle goes for half-time.
Ve ilk yarı Ronaldo ve Lukaku'nun karşılıklı golleriyle bir bir sona eriyor.
Well, it has been an even contest as the scoreline five minutes. It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and focus now, just to try and get a little control in this game.
Evet, karşılaşmamızda ikinci yarıya gidiyoruz şimdi. Rakip başladı. Sola Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo girdi araya Davies'le.
Lyon head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each.
Şimdi Davies. Davies. Davies hızlı.
The game right on edge.
Davies. Davies orta ceza sahasına doğru kaleci.
Already up and running for the second half.
Şimdi Ronaldo'nun önünde. Ronaldo vur. Ya nasıl vuramıyorum oradan ya.
Lyon clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the, in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should improve.
Girdim tekrar Thiago'ya. Tekrar kaptırdım. Maddison. Orada bir karambol. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan Hernandez. Hernandez'in ortası yine savunmaya çarpıyor. Maddison. Olmadı, olmadı. Bu baskıdan sonuç alamadık. Şimdi rakip geliyor.
Messi provides an outlet.
Messi ile olmadı. Şimdi de kontra yedik. Tehlikeli bir atak. Hayır.
Hits one! Good challenge, he just stood firm.
Oo. Çok tehlikeli bir ataktı. Bu ataktan iyi sıyrıldık, ucuz atlattık diyelim.
Maddison.
Şimdi Ronaldo'ya doğru Lukaku. Lukaku'dan Ronaldo.
And here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'dan geride şimdi Davies.
David.
Daha ileride Chiesa.
Chiesa.
Chiesa. Chiesa sıyrılıyor. Chiesa.
He's got away.
Chiesa ceza sahasına doğru orta. Chiesa'dan Lukaku'dan önce savunma.
Oh, surely, real chance!
Ronaldo gidiyor araya ve Ronaldo, Ronaldo.
He has done it!
Cristiano Ronaldo.
And it's Cristiano Ronaldo.
iki bir öne geçiriyor, geçiriyor bizi Cristiano Ronaldo.
And here's Lukaku. Uh, more than happy to take the muscular approach.
Evet, şimdi rakip etkili gelme çabasında Ronaldo'nun pası girdi araya.
Uh, it's been intercepted, and that will come to nothing.
Aubameyang tekrar girdi. Hayır, alalım o topu.
Now it's Messi.
Messi. Göndermeyelim onu. Ama aldık işte şimdi topu. İyi. Güzel. Şimdi Kante.
That's what has to be done now, no question about it.
Kante'nin pası Ronaldo.
Well, Jim, there's not too much.
Ronaldo. Ronaldo'nun pası.
Oh, it's taken out. That both sides then taking this chance to turn to their bench.
Sert bir hareket. Busquets sarı kart veriyor. Şimdi topun başında Tony Hernandez var.
Cristiano Ronaldo.
Hernandez'den Ronaldo'ya doğru. Ronaldo.
He's making good use of his strength there.
Ronaldo da bir sıyrıldım. Ronaldo ceza sahasına. Ronaldo'nun ortası ceza sahasına doğru.
Just refuses to be out-muscled.
Chiesa vur Chiesa.
And the finish!
Hadi be. üçe atıp maçın fişini çekseydik olacaktı.
Chilwell goes looking.
Fakat gol atamadık. Şimdi Ronaldo etkili geliyor.
Ronaldo is onto it and can take it up.
Rakip soldan yetişmeye çalışıyorum. Boateng'le Ronaldo. Boateng aldım topu.
Boateng battles to win it back.
Top ortada. Şimdi Ronaldo tekrar kazanıyor.
Oh, he's not played the ball, that's a foul.
Ne oldu orada?
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
İyi. Faulü bana vermiş. Şimdi rakip Chilwell'de geliyor. Etkili. Pas bende kalıyor. Kalecim Rajkovic. Biraz sakin oynayalım. Hernandez her kadar ilerliyor. En azından maçı bu şekilde bitirelim.
Kante plays it forward.
Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan güzel bir sıyrılış.
Ball's out on the left now.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo hızlı. Ronaldo. Ronaldo rakibi Varane'ın peşine taktı gidiyor.
He's left his man.
Ronaldo. Ronaldo gidiyor ceza sahasına. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'nun pası Rummenigge'ye do.
Leon
Nasıl bir pas ya? Allah aşkına öyle bir pas mı var ya? Hayret bir şey ya. Öyle pas mı olur ya? Şimdi Ronaldo indiriyor. Rummenigge. Rummenigge!
shoots!
Savunma sonuna gider ya. Dakikalar seksen altıya gelirken iki bir üstünlüğüne geçiyor.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Kontra yemeyelim. Kontra yemeyelim.
Kante
Geriye doğru ne oldu? Faul yapmışım. Anlamadım. Neyse. Şimdi De Jong girdi araya, güzel.
Fenerbahce need to give it everything they have.
Sakin. Yapma, yapma, yap, yapma.
Keep has a pop!
Hayır. Helalsin kaleci. Yine çok tehlikeli bir e, atak savuşturduk ve iki bir maçı kazanmayı biliyoruz.
Well, it remains to be seen. And time is up. Well, that's so from us both, a very good evening.
yüzde altmış oynamışım. yedi şut. Yani üstün oynadığımız karşılaşmayı aslında e, galibiyette tamamladık. Bir online maçımızı tamamlamış olduk. Evet, haftalık sıralamamız güzel, altı bin G P aldık. Tamamdır. Buradan çıkalım artık. E, Master Ligimize, ana ligimize dönelim. Evet, ana ligde kendi takımımla yine Lion Player Spor'la devam et diyelim. Orada bakalım. üç maç yapacağım fakat biraz daha kısa tutacağım bu kez maçları. Şimdi Manchester United'la UEFA Avrupa Ligi maçındayız. Ya üç tane kırmızı mı?
Welcome one and all to what we hope will be an intriguing contest between two of the better performers of
Yapacak bir şey yok. Yedek ağırlıklı kadromuzda çıkıyoruz. Rakibimiz Manchester United. Kendi sahamda UEFA Avrupa Ligi son maçı gruplarda ikinci ligi garantilemiştik. Aynı puandaydık Manchester'la.
this, one of the great amphitheatres of the game.
Şimdi güzel bir top sola doğru Mehmet.
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Mehmet orta ceza sahasına doğru Richarlison'dan önce savunma. Şimdi baskın var. O baskıdan Manchester çıkmaya çalışıyor.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Şimdi aldım topu Havertz'la. Havertz'tan Rodri. Rodri'den Richarlison'a doğru.
Jim, you've played in games of this nature.
Richarlison'un pası etkili olmuyor.
Who can make the difference? Yeah, Paul Pogba.
Evet, şimdi Rashford. Bu baskıdan bir gol bulabilirsek çok iyi olacak. Mehmet'in şutu savunmadan dönüyor.
And the follow-up.
Havertz! Kaleci! Hernandez'in baskısı var. Savunma uzaklaştırıyor.
And that's been levered clear.
Tekrar bende. Şimdi Mehmet. Mehmet'in şutu çok da etkili bir şut olmuyor.
He's had a shot! Manchester United have pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
Hani maçta berabere veya mağlup olsa çok bir önemi yok açıkçası ama tabii ki lider olarak çıkabiliriz gruptan.
Yeah, that's, that's interesting. So what are they attempting to do? Well, it's, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not expecting.
Şimdi etkili geliyor Manchester United. Rashford alalım o topu. Rashford hala Rashford'a topu vermiyor. Şimdi Pogba. İçeri doğru Adams girdi var ya, güzel.
It's one!
Şimdi Mehmet. Uzun bir top oynayalım.
Well, that's clearly not what he wanted to do.
Olmadı yine. Rakibi çarptı. Şimdi girmeye çalıştım. Ya nasıl alamadım o topu?
And the ball's come loose and the chase...
Santon Adams.
He's gone for it!
E, Daniels.
Goal!
Daniels'tan golü yedik maalesef.
Manchester United! It's the end of the first half.
bir sıfır mağlup duruma düştük.
And there we are, off they go for half-time.
Dennis'in otuz dokuzuncu dakikada attığı golle ilk yarı bu skorla sona eriyor.
The breakthrough did indeed come in the first half. There has only been that.
Ve şimdi ikinci yarıya başlıyorum. Jadon Sancho. Hızlı bir atakla erken bir gol bulabilirsem maçı çevirebilirim.
Sancho. He's left his man.
En azından beraberlik kurtarabilirim. Bir kafa!
In with a header!
Ya o pozisyondan nasıl atamazsın o topu ya? Şimdi rakip geliyor.
And here's Mata.
Mata. Mata. Bruno Fernandes.
Bruno and the finish!
Sticks it away!
Yani yapacak bir şey yok. Muhteşem bir gol atıyor Fernandes. Şimdi baskın var Rodri ile.
Oh, real danger here.
Aldım topu. Rodri ceza sahasında. Rodri, Rodri.
He's gone for it.
Rodri ile muhteşem bir gol yapıyoruz.
Just one goal in it now.
iki bir oluyor. En azından umutlarımızı sürdürüyoruz.
Game on!
Berabere kalıp namağlup çıkabiliriz gruptan. Bakalım şimdi Bergwijn, artık son anlar. Bergwijn'in orta ceza sahasına doğru kalecinin ellerinde kalıyor.
Played into the middle. Well, a full-blooded contest.
Ve maçı mağlup olarak tamamlıyoruz maalesef.
Both teams had their moments, but they are beaten by the odd goal.
Manchester karşısında üstün oynamışız ama üç şutunun ikisi gol olmuş ve iki bir mağlup olduk maalesef.
Your final thoughts, Jim? Leon? Well, good afternoon, everybody. It is uh, terrific to have you along for our live coverage of this uh, eagerly awaited contest.
Evet, şimdi rakibimiz Adanaspor. Adanaspor ligde namağlup ve çok güçlü bir takım olmuş.
Each side's concern for the strengths of the other.
Benimle birlikte T F F birinci ligden çıkmıştı. Yaptığım takım, yani tesadüfen yapmıştım.
This one of the great amphitheatres of the game.
Gerçekten hiç bakarak yapmadım hangi takım diye.
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Denk gelen ilk takıma yapmıştım. Ve çok güçlü bir takım üzerine yapmışım. Ve şu an namağlup ikinci sıra peşimden geliyorlar.
Today's opponents will surely prove a tough proposition.
Bu maçı en azından yenilmemem gerek yine.
They are very much a team on the rise in recent weeks.
Ki liderliğimi koruyalım. Şimdi Jadon Sancho ile sağdan geliyorum.
Yes, Peter, and with more impetus, I think we can now see the cohesion and an awful lot of good things.
Sancho'nun pasında Richarlison. Richarlison'dan Havertz. Havertz pas atamıyor. Diogo Jota. Girdim araya.
Jota has been...
Böyle bir faul olur mu hoca ya? Gol atışını kullanıyorum şimdi. O ceza sahasına doğru bir kafa savunmadan.
And it's hoisted clear.
Şimdi Hernandez. Hernandez'in pası Havertz. Havertz. Havertz'ın şutu.
And the finish!
Kaleci ve gol!
And the whistle's gone, presumably for offside.
Hadi be ya. Ne geziyorsun orada? Bu kez rakibim etkili bir free kick kullanıyor ve muhteşem bir gol.
He's trying the shot. Brilliant goal!
İşte o kadar güzel vuruyor ki harikulade bir faul alıyor top.
He's got himself a peach.
Şimdi rakibim etkili geliyor.
Adama Traore.
Tekrar Adama Traore. Girmeye çalışıyorum araya.
And he's whipped it in low.
Savunmam lanet olmasın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
It's an own goal!
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Eleven, no surprise there, I don't think.
Hayret bir şey ya.
Well, I think he's one of the first names on the team sheet.
Yok böyle bir şey ya.
His form has been a, a big influence on...
Mehmet şimdi Richarlison. Richarlison'ın şutu.
Has a hit!
Kendi kalemize gol atıyoruz.
Oh, denied brilliantly!
Frikik'te gol yiyoruz.
And there's the end of the first half.
Kaçırdığımız gole bak ya. Altı pasın içinden topa ağlarla buluşturamıyoruz.
Leon will seem to still be getting over the O G. It was an honest mistake, and they've got to move on.
En yakın rakibimiz, en güçlü rakibimiz Adanaspor karşısında ilk yarıya iki sıfır mağlup kapatıyoruz.
Here we go again.
Maalesef ki şimdi Sancho.
Well, this half might require them to produce a plan A, B and C.
Jadon Sancho'dan Havertz. Havertz'tan Mehmet.
Levelling the score is easier said than done, but that will be the target.
İlk yarının başlarında bir gol atabilirsek en azından beraberlik için bir şansımız olur.
Get
Şimdi rakibim yine frikik kullanıyor.
Quite wonderful!
Yine <laughs> ya ya bırak Allah'ını seversen.
About as smooth as it gets!
İki frikik, bir kendi kaleme.
That the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
üç sıfır oldu. Dakikalar yetmiş beş seksene geliyor. Artık yani en azından bir iki gol atıp farkı kapatmak derdindeyim.
Tries to get it forward quickly.
Yani Rodri, şimdi Richarlison, Richarlison'dan Sancho.
Richarlison has a pop!
Savunma geliyor yani fazla öyle pozisyon da vermiyor rakibim.
It's going to be a change. Well, he's worked so hard for his side, uh, as you would expect.
Thiago, şimdi Richarlison, Richarlison.
Hits one!
Ah Richarlison.
Outstanding save to keep that out.
Son anlar, son saniyeler. Orta ceza sahasına doğru bir kafa savunmadan uzaklaştırılan top Tony Hernandez. Bir gol atalım bari diyorum. Şimdi Thiago. Thiago'nun orta ceza sahasına doğru bir kafa daha.
Massive leap!
Kalecinin ellerinde kalıyor.
Oh, the keeper's done. The referee looks at his watch.
Ve karşılaşmayı maalesef Adanaspor'a üç sıfır gibi değerli farklı bir skorla diyelim.
Went about their work in a, a really committed manner. And
Net bir skorla kaybediyor, kaybediyoruz ve işte liderliği Adanaspor'a devrediyoruz bu mağlubiyetle. Rakibimiz şimdi Ankaragücü, biraz daha Adanaspor'a göre daha böyle e, işimize göre diyelim, zayıf demeyelim de daha tam yenebileceğim bir takım.
No wind, beautiful sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
Bu maçı en azından alıp iki maçlık mağlubiyetimizin sonunda bozulan, bozulan morallerimizi düzeltme peşindeyim.
Have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Rakibimiz Ankaragücü. Şimdi Jadon Sancho, Havertz. Havertz'tan solda Lo Celso.
They've got underway here pretty promptly.
Lo Celso'dan Thiago. Thiago'dan Mehmet. Mehmet'in şutu savunmadan geliyor. Şimdi Thiago.
Knocks it away.
İndiriyoruz yarıya doğru. Ozan'dan önce rakip bir araya.
Down on the right now.
Rodriguez.
What's on?
Rodriguez. Ozan giriyor araya.
And now they can launch a counter.
Taç rakibin. Şimdi serbest atışı kullanıyorum. Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka. Bissaka güzel sıyrıldı.
Wan-Bissaka tries making a foray down the right.
Wan-Bissaka. Bissaka'nın orta ceza sahasına doğru.
Passes it in low.
Bissaka o güzel sıyrılışa öyle bir orta.
Forward.
Şimdi ortalardan tekrar geliyorum Mehmet'le.
Goal now would certainly liven things up.
Mehmet'ten sağda Jadon Sancho. Jadon Sancho. Sancho orta ceza sahasına doğru. Niye iyi ortalar yapamıyoruz?
Fires it in low.
Mehmet! Yapma, yapma onu, yapma.
Chilwell.
Hiç iyi olmadı.
There is the half-time whistle.
Ve ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor maalesef.
Both sides have drawn blanks.
Yine gol bulamadık. Şimdi solda Tony Hernandez.
Hernandez.
Hernandez'den Lo Celso.
Hernandez goes looking.
Celso'dan Thiago.
And it's Thiago.
Thiago'dan Mehmet. Mehmet'ten Jadon Sancho.
Let maybe. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Rakip bir araya, rakibim çok pozisyon vermiyor bana. Ya benim yani rakipler gerçekten de bayağı iyi bir savunma yapıyor bize karşı.
Söyüncü hoists it forward. Sancho
Şimdi Jadon Sancho. Sancho'dan Havertz.
towards the hour mark, and still no goals.
Havertz'tan Mehmet'in önüne doğru bir girdim araya. Vuruş! Direkten dönüyor.
And
Ya biraz da şans olacak insanda ya. Şimdi Lo Celso. Celso'dan Havertz. Havertz'tan Thiago. Thiago'dan Mehmet. Mehmet!
that's pretty clear. It is a foul.
Free kick. Free kick'ten kaybettik bir önceki maçı. Bu kez kazanalım.
His last chance. Well, I think the referee would have told him.
Thiago Mehmet eşitmiş ama Mehmet'le vurmak istiyorum şimdi.
And a great opportunity to open the scoring here.
Evet, Mehmet topun başına, Mehmet. Mehmet.
He's gone for the shot.
Mehmet! Ve işte bu, işte bu. Free kick'ten kaybetmiştik bir önceki maçı.
Fabulous! He's got himself a peach of a goal!
Bu kez ligden kazanalım. Dakika altmış dokuz yetmişe gelirken işte Mehmet'in muhteşem free kick golüyle bu kez de bir sıfır biz öne geçiyoruz.
Dispatched expertly, nicely done.
Şimdi Ankaragücü başladı.
But there's going to be another change here. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Orta ceza sahasına doğru Thiago'yla korner atışını kullandım.
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put...
Bir kez daha orta, fakat iyi bir orta gelmiyor Thiago'dan.
That could prove a big moment in this game.
Artık son anlara doğru gelirken ikiye atıp rahatlamak istiyorum.
Thiago. And a real chance!
Mehmet'in şutu.
Olmuyor. Kaleci gole izin vermiyor. Baskın var orada.
I think it's time for them to...
Bir korner daha kullanıyorum şimdi ceza sahasına doğru. Bir kafa yine savunmadan dönüyor. Thiago geriye doğru Wan-Bissaka. Ondan Rodri.
Lyon need to hold on for a few more moments.
Rodri'den Lo Celso. Celso'nun pası Mehmet. Döndüm vurdum. Ah.
And a shot!
Savunmadan geliyor. En azından yani iki atıp rahatlayalım, maçı garantiye alalım.
Lyon certainly don't need to overcommit now. Their priority lies further back.
Şimdi Jadon Sancho. Sancho dönüyor. Artık son anlar, Sancho'nun pası Mehmet'e doğru.
He's got options in the box if he gets his head up.
Rakip savunma gidiyor araya. Uzun top.
Clearance and very necessary.
Son anlar artık son bir şans Jadon Sancho'dan.
Great strength, too strong for his opponent.
Ve, ve bu maçı bir sıfır dostsa en azından kazanıyoruz.
Lyon headed by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
Evet. Karşılaşmamızın sonuna geliyoruz.
Final score, one nil.
Ligde e, maalesef liderliği Adanaspor'a kaptırdık.
Yeah, it was a, a fairly stern test with very little between two teams that scrapped for everything.
İşte muhteşem bir golle bu maçı kazandık. Üstün oynamışız.
Here we go.
Çok fazla pozisyon bulamamışız ama evet işte yine hala Adanaspor namağlup devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir pes iki bin yirmi birin daha sonuna gelirken e, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Başka oyunda başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Umarım beğenirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.